Bu yıl 17.sini düzenliyoruz Uluslararası Antalya Kum Heykel Festivali'nin. Bu seneki temamız A Space Adventure, yani bir uzay efsanesi, bir uzay macerası diyebiliriz. Bu sene bizim amacımız gelen ziyaretçilerimize insanlığın uzaya giden yoldaki kronolojik olarak gelişmeleri sırasıyla vererek eğlenceli bir alan oluşturmaktı. Gelen ziyaretçilerimiz Leonardo da Vinci'nin ilk çizimleriyle, havalanmayla başlayan ilk helikopter çizimleriyle, Leonardo'nun heykeliyle başlayacak. Galileo'nun ilk uzay gözlemlerinin olduğu heykel ve Yuri Gagarin ilk uzaya çıkan insan, daha sonra Neil Armstrong aya ilk ayak basan uzay insanı. Bu şekilde devam edeceğiz. Daha sonra Wright kardeşler, Zeppelin, Montgolfier Brothers derken uzay filmlerine gireceğiz. Uzay filmleri, kült, unutulmayan uzay filmlerinin de önemli sahnelerini canlandıracağız. Star Trek gibi, Star Wars gibi, Guardians of the Galaxy gibi. Gelen ziyaretçilerimize 7000 metrekare alanda çok keyifli yüzlerce heykelle inanılmaz bir deneyim yaşatmayı planlıyoruz. Bu sene tabii ki konseptimiz 2022 senesinde tamamen değişti. Daha önce biliyorsunuz Atlantis'ti temamız. Bu seneki temamız tamamen uzay efsanesi olarak, uzay macerası olarak değişti. Alandaki tüm heykeller yıkıldı. Şu anda son rötuşlarımızı yapıyoruz. 1 Mayıs'a kadar tamamlayarak ziyaretçilerimize kapılarımızı aralayacağız. Açtıktan sonra özellikle ziyaretçilerimize gezdikten sonra heykelleri, tema uzay olunca uzayla ilgili birkaç sürprizimiz de olacak. Bunlardan bir tanesini söyleyebilirim. Gelen ziyaretçilerimize gece çok güçlü teleskoplarla ayın kraterine kadar büyüterek devlet ekranda izleme fırsatı sunacağız canlı olarak. Yine eğer ay yoksa o gece Uranüs, Satürn ya da çok havanın açık olduğu günlerde, gecelerde Andromeda galaksisine kadar izletme fırsatımız olacak. Çocuklar için özel bir oyun alanımız var. Orada mikroskoplarla miniklere kumlar arasındaki farkları öğreteceğiz. Solar sistemle ilgili oyunlar olacak. Yine kinetik kumla kum heykel yapım atölyelerimiz devam edecek. Yani gelen ziyaretçilerimize Bolca eğlenceli bir vakit geçirmek için birçok fırsat, olanak sunmuş olacağız. Tabii biz yine aynı kumları kullanıyoruz. Biliyorsunuz kum heykel sanatında önemli olan yapılan eserin yıkıldıktan sonra aynı kumun tekrar kullanılabiliyor olması. Dolayısıyla alanımızda yaklaşık 10.000 ton kum var. Önceki senelere ait eserleri yıktık. Bu sene yine aynı kumu kullanarak yine farklı temadaki eserlerimizi canlandırdık.
Yoğun bir kalabalık var.
16 ülkeden 16 farklı 16 sanatçımız var. Yine teknik ekiple beraber 25 civarında bir ekip şu anda içeride performanslarını sürdürüyor. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Hatta bugün bir rekor denememiz oluyor. Yaklaşık 50 metre uzunluğunda bir kum alanımız var. Burayı bütün sanatçılarımız bir gün içinde akşama kadar bugün performanslarını sergileyecekler ve solar sistemle ilgili harika bir eser yaratmayı düşünüyoruz. Eğer akşama kadar bitirebilirsek bununla ilgili başvurumuzu Guinness Rekorlar kitabına yapacağız. Bir gün içinde belki de dünyanın en uzun duvarında, kum duvarında yapılan eser olarak kayıtlara geçecek. Hem de Antalya'nın hem de ülkemizin tanıtımına da böylelikle bir katkı sunmuş olacağız.
Kaç heykel
Alanda yaklaşık 40 civarında temada 150 civarında heykel ve heykelcik olacak, yer alacak. Bu sene turizmdeki şu ana kadar gelinen rezervasyonlara da baktığımız zaman gayet umut verici.
olarak, rakam olarak?
Özellikle belki Rus pazarı, Ukrayna pazarında bir sıkıntı başladı maalesef savaştan ötürü ama diğer farklı kaynak ülkelerden özellikle mesela İngiltere pazarı çok ciddi yükselişte. Almanya pazarında zaten önemli bir artış vardı son yıllarda. Tatilde bir ihtiyaç, nihayetinde insanlar tatil ekmek gibi su gibi bu ihtiyacı gidermek durumunda. Türkiye'nin de sahilleri, Antalya'mızın sahilleri, tesisleri, imkanları hakikaten çok çok iyi. Dolayısıyla bu sene iç pazarın da etkisiyle turizmcilerimizin gayet başarılı, iyi bir sezon geçireceğini düşünüyorum. Eğer Rusya ile ilgili de bazı şu anda atılan adımlar var. Onlar da çözülürse uçaklarla ilgili özellikle yer bulunamayacağı düşüncesindeyim. Ben bu sene için otellerimizin tamamen dolacağı kanaatini taşıyorum.